Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Size bir tane üzgün bir tane haberimiz var.
Haberimiz var. Ben kanalı kapatıyorum.
Evet.
Ben kaç kaç aydır video atmıyorum. Bunu siz de biliyorsunuz. Ben de.
Evet.
İçerik de atmıyorum hiç. Zaten okul tatil oldu. Kendime işte oyun oynuyorum, yemek yiyorum. Video atmıyorum. Alışkanlık haline getirmiştim eskiden.
Evet.
Bu aralar hiç atmıyorum. Peki kanalı kapatacağım mı? Bu soruyu soranlara tabii ki de hayır. Kanalı kapatmayacağım. Yarın saat 2'de yeni bir video atacağım. Videolarda da her istediğinizi göstereceğim. Yorumlara bir şeyler yazın.
Evet.
Ve kendi istediğinizi yazabilirim.
Evet.
Peki ne içerikler atacağız? Brawl Stars olabilir.
Tabii. Brawl Stars, Minecraft, Roblox, Brookhaven, Brookhaven Code mesela.
Minecraft olabilir. Bilmem Roblox olabilir. Brookhaven olabilir. O tarz şeyler atacağız kanala. Tabii ki de yarın başlayacağız buna.
Evet.
Başlayacağız. Ve bu aralar hiç abone ve like gelmiyor. Zaten kanalımızda düştü hiç video atmadığımız.
Evet.
Bu sefer tanıtım veya başka bir şey olmayacak. Tabii ki de oyun videoları çekeceğiz.
Evet.
Yani saat 2'de bir yeni video gelecek veya 2.30'da da gelebilir bir şey olursa.
Evet.
Hepinize iyi bakın.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
İyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.
Ve şunu da diyeyim, artık topluluk yerinde size farklı farklı sorular soracağım. Onları da o topluluk yerinden kanala girip topluluk yerinden sorularımı cevaplayabilirsiniz.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bye.